Oğlum yap bakalım şeyleri. Başladı mı? Neye gireyim? Aa dur gireyim kanalına hemen. Başladı mı? Neye gireyim? Aa dur gireyim kanalına hemen. Başladı mı? Lesto canlı yayın.
Neye gireyim? Aa, dur gireyim.
Oğlum gözüküyor lan. Dur bir dakika, şu anda siyah ekranda. Gelmedi. Onu bilmiyorum işte. Var var. Ama iki tane var amına. Bir tane Craftrise var. He tamam, bu beklenenmiş. Tamam, yok bir şey. Bir tane Heh, bu var.
Var. Evet, beklenenmiş. Tamam. Bir tane
Şu anda siyah ekran gözüküyor.